Kosova Türk Temsil Heyet Başkanı Albay Ömer Faruk Demircioğlu'yla irtibatımızı kuruyoruz.
Albay Ömer Faruk Demircioğlu, Kosova Türk Temsil Heyet Başkanı. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Kosova'daki askerlerimiz nasıl?
Hepsi iyiler. Tüm personelimizle birlikte yüksek bir moralle, devletimizin bizlere sağladığı imkanlarla yurtta barış, dünyada barış ilkesi doğrultusunda ülkemizi Balkanlarda temsil etmenin, bayrağımızı dalgalandırmanın büyük heyecanını ve gururunu yaşıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Orada toplam kaç askerimiz görev yapıyor?
Tamamı profesyonel personelden oluşmak üzere 81 subay, 70 astsubay, 186 uzman erbaş, 29 sivil memur ve işçi olmak üzere toplam 366 personel görev yapmaktadır. Ayrıca 66 yerel personele de istihdam imkanı sağlamaktayız.
Ordumuzun yurt dışı misyonlarla dünya barışına katkı sağlaması milletçe hepimize gurur veriyor. Bu zorlu görevinizde sizlere başarılar diliyorum. Biliyorsunuz bugün 30 Ağustos sizlerin şahsında oradaki tüm askerimizin, tüm personelimizin Zafer Bayramı'nı şahsım ve milletim olarak hep birlikte Ankara'dan, Türkiye'den tebrik ediyoruz, kutluyoruz.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, saygılar sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun.
Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Ümmühan Temir, Bosna Hersek Türk Temsil Heyeti, Çok Uluslu Tabur, Türk Motorlu Piyade Bölüğü Emniyet Personeli.
Ümmühan Astsubayım, nasılsınız?
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Bu anlamlı ve önemli günde değerli zamanınızı ayırarak bizleri şereflendirdiğiniz için şükranlarımızı sunuyoruz.
Sağ olun. Bosna Hersek'te askerlerimiz nasıl?
Hepimiz çok iyiyiz Sayın Cumhurbaşkanım. Zindeyiz, sıhhatliyiz.
Maşallah. Bosna Hersek'te toplam kaç askerimiz görev yapıyor?
Tekrar bağlayın. Sizlerle gurur duyuyoruz.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Oradaki tüm askerimizin, tüm personelimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Şu anda Ankara'dan, başkentimizden şahsım, tüm davetliler, milletim olarak görevinizde sizlere başarılar diliyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah'a emanet olunuz.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılarımızı sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun. Sağ olun. Nevzat Uzman Çavuşum, nasılsınız?
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Afganistan'daki askerlerimiz nasıl? Herhangi bir sıkıntı var mı?
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Herhangi bir sıkıntımız yok. Memleketimizden binlerce kilometre uzakta dost ve kardeş ülke Afganistan'da barışın devamı için üzerimize düşen görevleri Türk milletinden aldığımız güçle en iyi şekilde yerine getirmekteyiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Maşallah.
Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım.
Afganistan'da gerçekten zor koşullarda ama son derece önemli bir görev icra ediyorsunuz. Orada görev yapan sizlerle milletçe gurur duyuyoruz. Dualarımız daima sizlerle.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Bu bağlantı vesilesiyle Türkiye'den Afganistan'a selam yolluyoruz. Oradaki askerlerimizi, tüm personelimizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Şu anda başkentte tüm davetlilerimizle milletim adına sizlere selamlarımızı gönderirken 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun diyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağlıcakla kalın. Hepinize hayırlı görevler diliyorum. Kaç gündür seyirdesiniz?
5 Ağustos itibariyle Aksaz Deniz Üstü'nden ileri harekete geçtik. 25 gündür seyirdeyiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Tebrik ediyoruz. Az önce fırkateynimizdeki personel sayısını öğrendik. Denizcilerimiz de dahil olmak üzere tüm askerlerimizle gerçekten gurur duyuyoruz. Yurt dışında üstlendiğiniz görevlerle dünya barışına önemli bir katkı sağlıyorsunuz. Görevinizde başarılar diliyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramınızı en içten duygularımla kutluyorum.
Sağ olun Sayın.
Hayırlı seyirler, hayırlı görevler.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Denizleriniz sakin, pruvanız neta olsun.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Ankara'dan Gülünce'ye selamlar. Sevgili yavrum Harun, hayırlı nöbetler.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Piyade Er Harun Yazıcı, Rize Sayın Cumhurbaşkanım.
Oo, maşallah. Harun Rize'nin neresinden?
Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım Rize İkizdere.
İkizdere'den. Maşallah. Evet, hudut namustur derler. Sen de şu anda Gülünce Hudut Karakolu'nda nöbettesin.
Evet.
Nasılsın? Herhangi bir vukuat var mı?
Sayın Cumhurbaşkanım, sorumluluk bölgemizde herhangi bir olumsuz bir vukuat yoktur. Burada görev yapmaktan onur ve şeref duymaktayız.
Maşallah.